otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayınlanan ve bir Temmuz'da yürürlüğe giren bizim ceza yönetmeliği, ceza ve keyfiyet yönetmeliği dediğimiz yönetmeliğin bir yılını doldurmasına çok az süre kaldı. Biz bir yıl içerisinde yetkilileri defalarca çeşitli yöntemlerle uyardık ama görmem duymam mantığı devam ediyor. Aile hekimliğinde örneğin en başta İstanbul'da ve Türkiye'de aile sağlığı çalışanı eksikliği varken, aile sağlığı çalışanları birimlerin yüzde onunda eksik iken maalesef bunlar düzeltilmedi. Nüfusların düşürülmesi gerekiyordu. Bakanlığımızın verdiği söz iki bin beş yüzlük seviyeye çekecekti. Sonra binli seviyeye çekecekti. Binlerle ifade edilen seviyeye çekecekti. Maalesef yapılmadı. Ve bütün bunlarla birlikte aile hekimliğinin olmazsa olmazı olan sevk sistemi yürürlüğe girecekti. Bunlar için herhangi bir çalışma yapılmadı. Bugün özellikle büyük şehirlerde binasız olan kiralama yöntemiyle aile hekimliği e, hizmeti vermeye çalışan binaların malum durumda işletilemez hale gelmesinin önüne geçilecekti. Hak ediş kayıpları ve cari gider kayıpları engellenecekti. Bunlar yapılmadı. Hiç yok iken, hiç durduk yere birdenbire ansızın sanki çok büyük bir dönüşüm yapılmış gibi bu yönetmelik bize dayatılmaya çalışıldı. Bu yönetmelikte ne vardı? Bu yönetmelik tamamen keyfiyet yönetmeliğiydi ve ceza yönetmeliğiydi. Bu yönetmelikte öyle cezalar var ki inanın akla, mantığa, bilime, hukuka asla uymayan cezalar var. Örneğin defteri yanlış doldurduğunuz ceza yiyebilirsiniz. Örneğin broşürü usulüne uygun asmadığınız e, ceza yiyebilirsiniz. Ki muğlak ifadelerle dolu e, bir ceza yönetmeliği ve komik koşullar içeren. Örneğin basın açıklama yaptınız, elli puan ceza puanı alırsınız, ikinci, üçüncü aş-, e, ceza puanından sonra iş akdiniz sonlandırılır. Yine bu yönetmelikte İl Sağlık Müdürlerine yüz elli puanı aştıktan sonraki iki yüz puandır, e, sözleşme feshi yetki verilerek sizin sözleşmenizi feshetme ve bir dahaki önümüzdeki dönem sözleşme yenilememe hakkı verildi. Bu örnekler çok arttırılabilir. Özellikle entegrelerde çalışan, e, bir meslektaşımız diyelim ameliyat oldu, diyelim kaza geçirdi, ard arda dört nöbete gitmezse raporu olsa bile, sağlık raporu, sağlık kurulu raporu olsa dahi iş akdinin sonlandırılması gibi maddeler içeriyor. Bu maddelerin hiçbiri kanunda yok. Kamu çalışanlarına kanuni olmayan hiçbir ceza veremezsiniz. Ve bütün bu yapılanların hepsi hukuktan dönecek. Biz şunu üzülüyoruz.
Bu hukuktan döndüğü zaman, biz bu davaları kazandığımız zaman karşı tarafın avukatlık ücretini ödeyen kamu yine zarara gelir, yine zarar görecek. Biz bunlar için defalarca bunları basında dile getirdik. Biz bunları gittiğimiz vekillerimize, Sağlık Bakanlığı yetkililerine, bürokratlara, her yere çözüm yollarına ulaştırdık. Bununla da kalmadı. İş bırakma kararlarımız oldu biz kamuoyunu e, arkamıza almak adına. Bir yılda sekiz defa iş aldık. E, iş bırakma kararı aldık. Bazıları iki günlüktü, bazıları üç günlüktü. Bakın biz bu mücadeleden asla geri adım etmeyeceğiz. Biz önce kendimiz için, sonra halkımız için aile hekimliği uygulamasını sonlandıracak olan bu yönetmeliğin kaldırılmasını bir şekilde sağlayacağız. Gerekirse kendimiz ceza göreceğiz, kendimiz gerekirse sıkıntılar çekeceğiz ama bu yönetmelik kalmayacak. Neden? Kendimiz için. Neden? Halkımızın daha iyi sağlık sunumu kazanması için. Ülkemizde doktor gücü, göçünün olduğu, rekorlar kıldığı, kırdığı bir süreci yaşıyoruz. Bu süreçte birinci basamağa tekrar geri yönlenme, tekrar muayene ve tekrar tedavi hizmeti satın alma ihtiyacı doğdu. Siz bu dönemde ikinci basamakta bu sorunlar varken olayı kurtaracak olan birinci basamağa bu tür sorunlarla adeta sorunlar açarak başlarına işler getirerek anlamsız ego üreten maddelerle yönetmelik çıkararak birinci basamağı da bitirme noktasına, aile hekimliğinde bitirme noktasına geldiniz. Son olarak diyorum ki biz Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası olarak elimizdeki sendikal gücümüzü, bireysel gücümüzü, her ne var ise demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Aile hekimliği uygulamasını sonlandıracak ceza ve keyfiyet yönetmeliğinin tekrar yazılmasını sağlayacağız. Bu yazılmada umarım ki doğrusu da budur, bu alanda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yapılır. Ve bu anlamda yıl dönümünde, yani ceza infaz ve keyfiyet yönetmeliğinin yıl dönümünde otuz Haziran tarihinde iş bırakıyoruz. Ve Ankara'ya gidiyoruz sivil toplum kuruluşları olarak. Ankara'da bakanlık önünde basın açıklaması yapıyoruz ve akabinde yine son uyarı anlamında bir Temmuz günü de iş bırakıyoruz. Bu defa sesimizin duyurulması ve doğrunun yapılmasını bekliyoruz.